Hoş geldin abi.
Hoş bulduk. Kolay gelsin.
Sağ ol.
Şu elemanı gördün mü?
Evet gördüm. Ha, dün öğle saatlerinde buradaydı.
Araba neydi?
Kırmızı bir araç vardı ama.
Yanında biri var mıydı?
Yok, tek başına gelmişti de böyle şüpheli hareketleri vardı. Ya, kapı kolunda kan lekesi vardı galiba. Hani o biraz şüphelendim o yüzden.
Ne tarafa gitti?
Bu tarafa doğru gitti.
Eyvallah, sağ ol.
Sen de sağ ol abi.
Kimin evi acaba burası?
Bir ihtiyar, ihtiyar çiftin evi.
Fotoğraflardan mı diyorsun?
Yo, sadece fotoğraflar değil. Bak, televizyon, kanepe, bunlar hepsi eski tip. Nereden baksan yirmi yirmi beş yıllık.
Başka?
Çocukları olmamış. Yoksa çocukların ya da torunların fotoğrafları olurdu duvarlarda.
Bütün bunları...
Bir hırsız olduğum için biliyorum, evet Saadet.
Peki. Birbirlerini seviyorlar mıymış? Onu da biliyor musun?
Saadet, bak. Tekli koltuk yok salonda. Demek ki bu kanepede kucak kucağa oturuyorlardı.
Nereden biliyorsun? Belki birbirlerinin yüzünü görmek istemiyorlardı. O yüzden yan yana oturuyorlardı. Olamaz mı?
Kadın her yeri dantellerle süslemiş. Her şeyi değmiş.
Sıkıntıdan. Kocasıyla bir şey yapamadığından o yüzden yapmışlar o dantelleri.
Onlar birbirlerini seviyorlar Saadet.
Hayır, nefret ediyorlar.
Evet Kemal. Buraya kadar geldin. Ama bundan sonrası samanlıkta iğne aramak. Alo Hikmet. Var mı bir şeyler? Arabayı buldun. Helal sana be. Nerede? Evet. Tamam. Tamam hadi eyvallah.
Ne olacak şimdi?
Ne ne olacak?
Nereye gideceğiz?
Tekneye.
Sonra? Her şeyi düşündüm demiştin.
Bulgaristan'a gideceğiz. Oradan Cezayir'e. Biraz zaman geçmesini bekleyeceğiz. Sen Cezayir'i göreceksin. Çok seveceksin Saadet. Ama orada kalmayacağız. Bir gemiye bineceğiz. Atlas Okyanusu'nu geçeceğiz. Oradan Arjantin'e, sonra Şili'ye. Çok güzel bir evimiz var Saadet orada. Kocaman bir bahçe içinde.
Ne renk?
Beyaz, bembeyaz. Senin gibi. Hayatımızda açacağımız yepyeni bir sayfa gibi.
Başka?
Sonra bir pasta dükkanı açacağız. Sen de orada en sevdiğin pastalardan yapacaksın. Kimse bizi tanımayacak Saadet. İnsanlarla yeniden tanışacağız. Çok güzel bir hayatımız olacak. Seni çok mutlu edeceğim Saadet. İnan bana.
Saadet. Özür dilerim, yapmak zorundayım. Geliyorum.
Buyurun.
Hallettim abi.
Arabayı uzağa park etseydin.
Götürdüm bayağı. Arabayı ilçenin diğer ucuna kadar götürdüm.
Tamam. Al. Hadi kaybol.
Eyvallah abi.
Allah kahretsin. Allah kahretsin.
Saadet. Kaçmadın. Bağırmadın.
Faydası yok ki. Anladım ben seni Asrın. Dediğini yapacaksın sen. Bensiz gitmeyeceksin.
Keşke bu kadar zor olmasaydı Saadet. Keşke ilk teklif ettiğimde kabul etseydin Saadet.
Beni sevdiğine inanmadım.
Saadet, ben senin için dünyanın öbür ucundan döndüm.
Sen dünyanın öbür ucundan birçok kez döndün Asrın.
Ama bu öyle değil. Bu son. Sen benim en değerli hazinemsin.
Ben bir insanı sevdiğimi nereden anlarım biliyor musun?
Düşün Kemal, düşün. Bir şey bul Kemal. Bul şu kızı. Bul ulan. Bul ulan, bul. Bul ulan. Düşün. Alo.
Ben bir insanı sevdiğimi onun yokluğunda anlarım. Hep onu düşünürüm yokluğunda. Seni düşündüğüm gibi. Ben bir insanı sevdiğimi rüyalarımdan anlarım. Dün gece seni rüyamda gördüğüm gibi. Ben bir insanı sevdiğimi, onu vazgeçirdiğim şeyin büyüklüğünden anlarım. Benim için neleri arkasında bıraktığından. Tıpkı senin bıraktığın gibi. Ben bir insanı sevdiğimi nereden anlarım biliyor musun? Bu zamanda telefonunu ezbere biliyorsam ben o insanı seviyorum demektir. Senin gibi. Seni seviyorum Kemal.
Allah kahretsin! Allah kahretsin seni!
Alo Hikmet. Sana vereceğim numarayı bul. Hemen bul, hemen. sıfır iki yüz on iki iki yüz altmış üç beş kırk dört. Evet. Hemen bul, hemen.
Gel buraya. Sen benimle dalga mı geçiyorsun? Sen benimle dalga mı geçiyorsun? Sen benimle dalga mı geçiyorsun? Ha? Hadi yürü. Yürü gidiyoruz!
Gelmeyeceğim. Öldür beni!
Saadet geleceksin. Gel!
Ben senin gibi hırsızla hiçbir yere gelmem.
Ben hırsız değilim!
Hırsızsın! Bak birazdan Kemal de burada olacak. Aklın varsa git!
Saadet ben sensiz hiçbir yere gitmem. Yürü!
O zaman yakalanacaksın.
Hikmet bir daha söyle Hikmet. Yolu söyle yolu. Dur buldum galiba. Buldum buldum. Saadet! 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 Saadet!
Kemal?
At silahı.
Tamam sakin ol.
At silahı dedim!
Tamam. Bırakıyorum. Sen de o bıçağı bırak. Ne yapacaksın? Saadet'i mi öldüreceksin?
Öldürürüm. Saadet benim. Tamam mı? Saadet benim.
Bitti Asrın yaprak!
Bitmedi Saadet. Benimle geleceksin.
Gelmeyeceğim, öldür beni!
Öldürürüm.
Öldür!
Öldürürüm.
Tamam. Kimse kimseyi öldürmeyecek.
Tamam, silah yolla bu tarafa.
Yollama Kemal.
Yolla dedim. Saadet benimle gelecek. Biz buradan gideceğiz. Saadet beni seviyor.
Sevmiyorum.
Yalan söylüyorsun.
Ah!
Yalan söylüyorsun.
Asrın. Kaçacak yerin yok. Teslim ol.
Olmam. Olmam. Ben buradan gideceğim. Saadet benimle gelecek. Anladın mı?
Asrın. Bir tercih yapmak zorundasın. Saadet'i de götürmeye kalkarsan sen de kaçamazsın. Bak birazdan ekipler geliyor. Kaç kurtar kendini. Saadet iyi misin? Hadi gel. İyi misin Saadet?
İyiyim.
Herkes seni çok merak etti. Hadi gidelim.
Tamam.